İsmim Sudi Say, Erzincan'da acentelik faaliyetlerini yürütmekteyim. Tesay Sigorta'nın sahibiyim. 21 yıldır sigortacılık sektöründeyim.
44 yaşındayım. İstanbul'da doğdum, büyüdüm. İlkokul, ortaokul, lise yine İstanbul'da okudum. Selçuk Üniversitesi'nde bankacılık ve sigortacılık mezunuyum. Daha sonra hayat şartları diyelim Iğdır'a <laughs> göçtüm İstanbul'dan ve Iğdır'da 2004 yılından bu yana sektördeyim.
Ben Turgut Güneren, uzman sigorta. 1999'da İsviçre Sigorta'nın mesleğe başladım.
Yavuz Karataş, 1968 Erzurum doğumluyum. 1992 yılından beri sigortacılık sektöründe yol almaktayım.
Ben 01.01.1960 Ağrı Doğubayazıt doğumluyum. Evli, iki çocuk babasıyım.
Özellikle ilgilendiğim bir dağcılık sporu var. Daha önceden Ağrı Dağı'na tırmanmışlığım da var. İşte trekkinglerle devam ediyor ara sıra. Şarkı söylemeyi çok severim. <laughs> 12 yıl kadar profesyonel folklor geçmişim var. Dans etmeyi severim. Böyle. <laughs>
Bir kızım bir oğlum var. Oğlum veteriner. Kızım Belarus'ta tıp okuyor. Eşim daha önceleri işte belediye başkan vekilliği yaptı Doğubayazıt'ta. Çok şakacı biriyim. Yani böyle çok çabuk küsmem. Benim Doğubayazıt'ta bir 5 dönümlük bir bahçem var. İşte zaman zaman işte ilkbaharın bostan ekerim, çapa yaparım, ağaçları budarım, ilaçlarım.
Hayvanlarınız var mı?
Nasıl efendim?
Hayvanlarınız var mı?
Tabii orada şey var yani bahçede bekleyen köpeklerim var benim. Yani hobilerim bunlar. Arada bir işte gruplar olunca arkadaş grubu dağa çıkarız. Trekking yaparız. Pikniği çok severim, gezmeyi severim. Zamanımın çoğunu doğada geçirmek isterim ben.
Ailemi ben çok önemserim. Onlarla vakit geçirmeyi çok önemserim. Gezmeyi çok severim. İşten arta kalan kısımların tamamını geziyorum diyebilirim. Ama bunu ailemle beraber yapmayı çok seviyorum. Çocuklarımla ilgim iyidir, aram da çok iyidir. Yani annesine söyleyemediklerini bana çok rahatlıkla söyleyebilirler. Veya ondan isteyemediklerini benden çok rahat isteyebilirler.
1999 yılında sigortacılık mesleğine başladım.
Iğdır Belediyesi'nde memur olarak çalışıyordum aslında. Bana çok pasif iş gibi geldi memurluk. Yani memnun etmedi açıkçası beni. Daha böyle bir girişimciliğe ihtiyacım vardı.
Bir arkadaşımın yanında personel olarak başladım. 2 yıl beraber çalıştık. 2 yıldan sonra da kendi acenteliğimi kurdum.
Benim sigortacılık maceram tamamen bir tesadüf eseri oldu. Askerden geldikten sonra iş arama bahanesiyle Vakıflar Bankası Bölge Müdürü ile konuşurken gel sana acentelik verelim dediler. 1992 yılında Güneş Sigorta ile başladık.
İsviçre Sigorta ile başladım. Ondan sonra Ergo İsviçre, Ergo, daha sonra da HDI Sigorta'yla birleşmesinden dolayı HDI ailesine katıldım.
HDI Sigorta'yla biz 2006 yılında İhlas Sigorta'dan HDI Sigorta'ya geçtiği dönemde Güneş Sigorta'yla çalışıyorduk. Güneş Sigorta'da Ali Aküren diye bir abimiz vardı. Erzurum'a ziyarete geldiğinde HDI Sigorta'yla bizi tanıştırdı ve HDI Sigorta'yla o dönemden beri de çalışıyoruz.
HDI ailesiyle 2008 yılında tanıştım. Trabzon Bölge Müdürlüğü vardı o zaman. Trabzon Bölge Müdürlüğü'ne bağlıydık biz de Erzincan olarak. HDI Sigorta tabii o zamanlar da buralarda faaldi ama o kadar büyümüş değildi. Bizim de ihtiyaçlarımızı karşılayabilir diye düşündük o dönemde. İşte müracaat ettik. Onlar da sağ olsunlar verdiler acenteliği.
İsviçre Sigorta, o dönemin İsviçre Sigortası. Daha sonra kısmen satıldı, Ergo İsviçre oldu. Hemen tabii Ergo İsviçre olmadan önce HDI Sigorta ile, tabii Ceyhan Bey ben daha önce biliyorum, bizim daha önce de İsviçre Sigorta'da falan finans bölümünde etkiliydi. Oradan bildiğim için tabii o HDI Sigorta'nın da başında olduğu için ha Ceyhan Bey bu işi götürür, bu işi biliyor, bu işi devam ettirir diye müracaat ettim. Sağ olsun hepsi, çoğu da tanıyor. O açıdan hemen acenteliği aldım. Zaten bizde Ergo vardı. Bilahare HDI Ergo'yu da satın alınca bu sefer tek olarak halen HDI ile mutlu bir şekilde çalışmamız devam ediyor.
Şu an aslında çok eski <laughs> olduğu için çok anımsayamıyorum ama ilk İsviçre Sigorta'yla başlamıştım. Daha sonra Ergo ile devam ettik. Yani şu an gerçekten hatırlamıyorum <laughs> ama bir şekilde yollarımız kesişti.
Hasar olduğu zaman çok enteresan şeyler gelmiyor. Yani genellikle üzüntülü olaylar geliyor ama hani bizim bir filo firmamız var. O filo firmamızın bir aracı bu Erzurum Çat yolu üzerinde kaza yapmıştı. Uçurumdan aşağı inmişti. Üzerinde canlı tavuk taşıyor firma. İşte aracın yanına geldik biz. Araç pert olmuş. Çok bayağı ağır bir hasarlı ama işte o canlı hayvanların hiçbir tanesi ölmemişti. O böyle çok mutlu etmişti bizi yani en azından ölüm yok diye düşünmüştük.
Ben şunu tüm samimiyetimle söyleyebilirim. Birden fazla şirketin acentesiyim. HDI ailesi gerçekten bir aile sıcaklığını yaşatan bir şirket. İşte pandemi döneminde HDI Sigorta acentelerini desteklemek amaçlı ek komisyon uygulamalarına geçti ve hala da devam ediyor. Bu gerçekten biz acenteler için çok büyük bir destekti. Bu bile bir aile şefkatini göstermiş oldu, sigorta şirketi dahi olsa.
Bir şirketimi seviyorum, HDI'yi seviyorum ve umutluyum yani bu konuda.
HDI artık bir aile bir şirketi gibi, yani yakınlaşmaları gerçekten de yani bölge personellerimiz olsun, genel müdürlük personellerimiz olsun, üst yönetimimiz olsun. İnşallah 2023 yılında başta sağlık, tüm çalışan HDI ailesi olarak bizler de içinde hep bir aile olduk. Sağlıklı, mutlu bir yeni yıla karlılık, çok satışlar yaparaktan öyle temennim o olur.
HDI Sigorta'ya şöyle diyeyim, çalıştığım yıllardan beridir. Çalıştığım bunca şirketle birlikte tek bir aile olarak ilk Güneş Sigorta'da Mehmet Aydoğdu döneminde, bak ondan sonrakileri de saymıyorum, bir aile olarak görmüşümdür. Ondan sonraki şirketlerin içerisinde HDI Sigorta'yı bir aile olarak görüyorum. Ceyhan Hancıoğlu bizim bir abimizdir, genel müdürümüz değil, CEO'muz değil, bir abimizdir. Ve HDI Sigorta'yı da bir aile olarak çok sevmekteyim. Bu şekilde de devam etmesini istiyorum.
En baştaki tut en alttaki kişiye kadar yani ulaşabiliyoruz. Onda bir problemimiz yok. İnşallah uzun süre devam eder. Allah yolumuzu açık etsin.
İnşallah.
İyi bir şirket.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
HDI ailesi bizim de ailemiz. Biz onu yani HDI'yi bir sigorta şirketi olarak görmüyoruz. Kendi ailemizden bir yapı olarak görüyoruz. Çalışanlarıyla, Ceyhan Bey'le, hepsiyle. HDI ailesi büyüyor. Biz de onunla beraber büyüyoruz. Daha iyi yerlerde görmek istiyoruz. Yani HDI Sigorta şu anda isteklerimizin tamamına cevap verebiliyor. Ama bunun sınırı yok hizmette, kalitede. Daha kaliteli işlere imza atacağını da düşünüyoruz. Böyle mutluyuz HDI Sigorta'yla. Teşekkür ediyoruz.